Ve Amanos dağlarına sis bu şekilde çöktü. Artık harika bir sis içerisinde yürüyoruz. Gördüğünüz gibi ağaçlar neredeyse görünmüyorlar. Böyle klima serinliğinde de buz gibi bir serinlik var. Onu da söyleyelim. Sis içinde yürümek Amanos dağlarında inanın çok harika. Eğer bu sis olmasa Amanos dağlarındaki bu görmüş olduğunuz bitkiler bu kadar e, çok olmazdı. Bu sis sayesinde Akdeniz'den, Doğu Akdeniz'den gelip yükselen bu sis sayesinde gördüğünüz bu bitkiler burada yaşam bulabiliyorlar. İşte Amanos dağlarındaki sis ve ağaçlar.